Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilgilendiren Eğitmen kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır sizlerin de sormuş olduğu bir soru vardı. İkinci ek yerleştirmeler ne zaman başlayacak diye. Bugün itibariyle Ö S Y M Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün Twitter hesabından yaptığı açıklamada tercihlerin on dört on sekiz Ekim tarihleri arasında Ö S Y M üzerinden yapılacağını açıkladı. Tercihlerin yarın itibariyle başlayacağını ben de buradan sizlere duyurmuş olayım. Kılavuz paylaşıldıktan sonra sizlere adım adım yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de takıldığınız, merak ettiğiniz bir husus olursa bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yerleştirmelerle ilgili gelecek güncel bilgilerin tamamına ilerleyen videolarımda da yer vereceğim. Sizler de kanalımı takip edip bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz. Yarın itibariyle başlayacak olan tercih işlemleriyle ilgili videomuz da kanalda olacak. Şimdiden hepinize hayırlı olsun. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.